Fransa üçüncü kez olimpiyat oyunlarına ev sahipliği yapmaya hazırlanırken Papa Françesko Hristiyanları spor etkinliğine katılmaya çağırdı.
Fransa üçüncü kez olimpiyat oyunlarına ev sahipliği yapmaya hazırlanırken Papa Françesko Hristiyanları spor etkinliğine katılmaya çağırdı. yirmi altı Temmuz on bir Ağustos iki bin yirmi dört tarihleri arasında düzenlenecek olan olimpiyatlar için Papa Françesko, olimpiyatlar farklı uluslardan, kültürlerden ve dinlerden insanlarla karşılaşmak için bir fırsat olabilir dedi. Fransa'daki Hristiyanları birlik içinde hareket etmeye çağıran Papa, gönüllü olmalı, kiliselerinizi, okullarınızı ve evlerinizi açmalısınız. Ancak her şeyden önce yüreğinizi açmalısınız. İçinizde yaşayan sevince ve Mesih'e tanıklık etme fırsatı bulacaksınız ifadelerini kullandı. Papa Françesko, Fransa'daki inanlıları, engellileri, yoksulları ve dışlanmışları spor etkinliğine çağırmanın yollarını bulmaya çağırdı. Aynı zamanda etkinliğin kardeşliğe tanıklık etme fırsatı sunacağını belirtti. Papa Françesko konuşmasını organizasyonda görev alacak olan herkesi kutsayarak tamamladı.